Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Şu anda Taif'teyiz. Taif'te Gül Bahçesi'ne geldik. Harika bir yer yapmışlar. Bakın. İnşallah şöyle. Bakın. Harika bir yer. Güller. Böyle burada şöyle. Yani Taif'e gelmişken dedik ki bir de Gül Bahçesi'ne uğrayalım. Biliyorsunuz Efendimizin gül kokusu meşhurdur. Burası da Gül Bahçesi.
Siapa yang foto kalau berdua?
Evet. Evet, şöyle. Gül Bahçesi devam ediyor. İnşallah sizler de, çok güzel kokuyor yalnız. Gül Bahçesi harika kokuyor. Güller burada üç ayda bir açarmış. Senede bir kere toplarlarmış. Evet, fakat kokuları çok güzel. Rabbim inşallah sizleri de bu Taif'e gelip buralarda gül bahçesine de girmeyi nasip etsin inşallah kardeşlerim.